Merhaba arkadaşlar, Yös Dünyası'na hoş geldiniz. Evet, sınav bitti. Artık araştırma içindesiniz. TRYÖS ile ilgili tekrardan sınava hazırlanan arkadaşlar var. Ekim 2025 için TRYÖS 2. Bununla ilgili çok fazla soru ve 2026'ya girebiliyor muyum? Ya da girecek arkadaşlar benim için fırsat mı seneye diye birçok şey soruyorlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. TRYÖS sınavı, bunu çok kez söyledim. Bazı arkadaşlar gerçekten bu konuda hemen hocam bunu kaç defa söyleyeceksiniz diyor. Haklılar ama söylemekte fayda var. Öncelikle bunların sürekli aynı bu videoların gelmesini istemiyorsanız bir videoyu beğenme ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumu da şu şekilde istiyorum. Yani sorunuzu yazabilirsiniz. Hocam netim bu. Kaç puan alabilirim ya da işte bu aldığım net şuraya yeter mi diye sorabilirsiniz. Bir de like atarsanız bu video öne çıkar ve biz de aynı sorunun bize gelmemesinden dolayı biz de başka bir şey yaparız. Ne gibi? Kontenjanlar, harç ücretleri, sınav başvuru takvimi ve hangileri avantajlı ve bu seneki en çok tıp alan, diş alan kontenjanlar gibi birçok video var ve hepsi bu haftalarda çıkması gerekiyor. Ama sürekli aynı soru geliyor ve telefonlar hep aynı sorudan dolayı çalıyor. O yüzden tek yapmanız gereken ve bize herhangi bir şekilde reklam koymadığımız için bir ücret veya bize gelecek olan bir buradan ücret gelmeyecek. O yüzden tek yapmanız gereken ve çok basit olan bir şey istiyorum sizden. Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi geçelim konumuza. TRYÖS sınavı Türkiye'de son kez yapıldı. Nokta. Yorum yapanlar var. Hocam kaldırılacakmış, hocam şöylemiş. Arkadaşlar bunlar yorum. Bakın hiç kafa karıştırmadan söylüyorum. Nerede duyarsanız duyun. Google'a yazanlar var. Google farklı bir şey söylüyor. Kılavuzdaki zaten daha önce birkaç defa değişti. O yüzden değişen bilgi. En son güncel olanı söylüyoruz. TRYÖS sınavı Türkiye'deki herkes için kalktı. Benim için kalktı mı hocam? Kalktı. Kim olduğun önemli değil. Herkes için kalktı. Sadece bu sene son kez lisenin son sınıf mezun olanları ve mezun olmuşlar haklarını son kez kullanıyorlar. Özele gitmek için de son kez kullanıyorlar. Devleti kazanmak için de son kez kullanıyorlar. Seneye sadece üniversiteye girebilmenin tek koşulu Türkiye'de YKS yani AYT, TYT sınavı olacak. Onun dışında ya hocam işte diploma ile seneye giremez miyim? Hocam seneye özele parayla gidemez miyim? Hocam seneye bu seneki sonucum 2 yıl geçerli kullanamaz mıyım cümlelerini lütfen artık kullanmayın. Çünkü tek bir cümle seneye 2026'da YKS'ye sadece girebilirsiniz ve şu an bir bölüm okuyorsanız başka bir bölüme geçemezsiniz. O yüzden kazandığınız veya kazanacaksanız, bu yıl tercih yapıyorsanız çok iyi bir bölüm, daha sonra pişman olmayacağınız bir bölüm tercih etmeniz lazım. Bir hevesle araştırmadan tercih yapıp sonra ben bu bölümü okumak istemiyorum diyemiyorsunuz. Bunu neden söylüyorum? Geçmiş yıllarda çok fazla öğrenci, yani bize gelen en azından, işte geçen yıl birinci sınıfta üniversitede şu bölümü okuyorum, işte ikinci sınıfta mimarlık okuyorum gibi, işte diş okuyorum, tıbba geçmek istiyorum gibi yeniden sınava giren ya da özele giden arkadaşlar mevcuttu ve bu tamamen artık kaldırıldı. Yani siz seneye YKS'ye neresi olursa olsun, ister özel ister devlet, sadece YKS ile gidebilirsiniz. Bu yıl son kez sınav da bitti artık. Sınav yok. Sadece sınavın puanı olanlar tercih yapıyor. Son sınıf olanlar ve mezun olanlar. Ondan sonra bir daha bu yapılmayacak. O yüzden tekrar ve tekrar altını çizmekte fayda var. Ekim sınavına girseniz bile tercih Kasım'da açıklanan sonuç olduğu için çok geç bir tarih oluyor ve girseniz bile puanınızı kullanacak üniversite bulamıyorsunuz. O yüzden seneye de bırakamadığınız için o puanı maalesef YKS'ye girmek zorunda kalıyorsunuz. Ne yapmak lazım? Bu sene son sınıf ve mezun olan, ister 5 yıl önce mezun olsun, ister 10 yıl önce mezun olsun, Türkiye'den mezun olan arkadaşlarımız bu yıl üniversite iyi bir şekilde kazanması gerekiyor. İster özel, ister devlet. Özele ön yargılı olan aileler veya öğrenciler oluyor. Diyorum ki aman ha bak, böyle bir ön yargı olmasın. Neden? Çünkü sen seneye YKS'ye gireceksin. YKS'de senin kazanmak istediğin, örnek veriyorum, kötü bir özel diye söylüyor veli. Diş mesela okumak istiyor. Hocam bu diş çok kötü diyor bu üniversitede. Diyorum ki o özelde ama öğrenciler dereceyle kazanıyor YKS'de. Aa öyle mi diyor. Ya o öğrenci diyorum ki o özel üniversiteyi kazandıktan sonra dereceyle 700 bin lira 500 bin TL veriyor yılda. Sen kaç para veriyorsun? Senin verdiğin yılda 200 bin TL. Yani çocuktan 700 bin TL alıyor. YKS gibi bir zor sınavda derece yapan çocuk giriyor seneye. Sen sadece giriyorsun. O yüzden bu şans kalktığında aslında tam anlamıyla anlayacaksınız. Bu sene üniversiteli olmak zorundayız gibi. İster özel, ister devlet. O yüzden diyoruz ki tercihlerinizi çok dikkatli yapın. Sonuçları bile bazen beklemeye gerek yok. Çünkü aldığınız neti biliyorsunuz. Kaç tane soru işaretlediğini biliyorsunuz. Özellikle velilere söylüyorum. İşte çocuğu üzerinde baskı yaptığı için çocuk annesine veya babasına ya ben evet 60 net bekliyorum diyor ama çocuk arıyor, diyor ki hocam böyle dedim ama aslında 35-40 netim var ya da o da çıkmayabilir. Ben şimdi korkumdan söyleyemiyorum, kaydırdım falan diyeceğim ama burada velilere de çok büyük yük düşüyor. Yani gerçekten oturup konuşup ya bu sene bizim için fırsat, özel de fırsat, devlet de fırsat. Seneye bırakmamak lazım bu işi. Seneye herkes için YKS var. YKS ne demek? Fizik demek, kimya demek, biyoloji demek, geometri demek ama zor bir geometri demek, matematik demek ama zor bir matematik demek. Bir de TYT kısmı var. Türkçe var, coğrafya var, işte tarih var, felsefe var, matematik var, fizik, kimya, biyoloji var, organik kimya var, analitik geometri var. Bunların hepsi nasıl yetişecek geçtiğimiz bir sonraki yıla? Haziran ayındasınız. Mesela Haziran'da şu an sınavları olacak çocukların. Bir sonraki Haziran'a şu an 13 ay var. 13 ay bugün çalışsan 13 ay sonra sınavdasın. Bu kadar konuyu nasıl toparlayacaksın? Değil mi? Şimdi tabii kurs açanlar var. Yorum yapmak istemiyorum ama 13 ayda temeli sıfır olan bir öğrenciye sen neredeyse her gün 10 saat, 8 saat aralıksız ders anlatman lazım. Sıfır, tamamen sıfır, hiç fizik görmemiş, kimya görmemiş ve sınavda yapabilecek kadar en azından sorulan yarısını yapması birazcık iyi çalıştırmak gerekiyor. Zor. Seneye bırakmamak lazım. Altını çizerek söylüyorum. Ekim'de sınav yok. En azından sınav var ama tercih neredeyse yok kadar az ve seneye kullanamıyorsun puanını. Ve bu sene özel de fırsat, devlet de fırsat. Evine yakındır, özele gitmek istersin. Puanın düşüktür, özele gitmek istersin. Puanın yetiyordur, devlete gitmek istersin. Ama ne yaparsan yap, buralarda bir kafa karışıklığı varsa biz zaten ücretsiz danışmanlık sizler için veriyoruz. Sınav sonuçları açıklanana kadar ücretsiz danışmanlıklarımız devam ediyor. Sınav sonucu açıklandıktan sonra artık herkes daha ilgili, daha telefonda görüştüğümüz zaman bir üniversite araştırması yaparak, kontenjan bilgisi vererek, üniversite hakkında bilgi vererek bir görüşme istediği için şu ankinden daha detaylı bilgiler bizim için de o öğrenci görüşme yapmadan araştırma yapmamız gerekiyor. En azından sonuçları çıkarmak için. O zaman ücretli oluyor. Ama bugün ücretsiz. O yüzden özel üniversite mi, devlet üniversitesi mi, biz ne yapacağız gibi kafa karışıklığı varsa bu konuda bilgili biri olarak ve ekip arkadaşlarımız bu konuda tecrübeli olarak size sohbet eder gibi artılarını, eksilerini anlatmak isteriz. Hatta özel üniversiteler konusunda sizin için uygunsa bu fiyatları da sizin için diğer acentelere göre en uygun seviyelerde vermeye çalışıyoruz. Dediğim gibi tek yapmanız gereken bu sene doğru bir karar almanız gerekiyor. Herkese iyi günler diliyorum.